military Yılbaşı kutlamalarına koronavirüs önlemleri damgasını vuruyor. Buradan tüm vatandaşlarıma kendilerinin ve sevdiklerinin sağlığı için aşı olmaları çağrımı tekrar ediyorum. Biontech aşısının testlerde kullanılacak olan ilk 5.800 dozu ülkemize ulaştı. İnşallah gelecek yazın sonunda hepimiz normal hayata dönme ihtimali var. Gamma variant first detected in Brazil. With the new variant. Hindistan kaynaklı Delta Plus varyantı. Güney Afrika'da ortaya çıkan Omicron varyantı. Daha önce hiçbir varyantta görünmeyen bir hızla yayılıyor. Turkovak aşımız bugün itibariyle acil kullanım onayı almış durumda. Tüm kademelerde haftada 5 gün Yüz yüze eğitime başlıyoruz. Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi Müslümanlara ait. Turizmde salgın sonrası normalleşme planı belli olmaya başladı. Marmara'yı esir alan deniz salyasına karşı 7 yılda kapsamlı temizlik çalışması yürütülüyor. Rüzgarın da etkisiyle yerleşim yerlerine doğru ilerliyor alevler. wildfire season full force way to burn the harbinger northern california's dixie fire <laughs> Türkiye'de kuraklık nedeniyle son yıllarda çok sayıda göl kurumaya yüz tutmuş durumda. İngiltere'de şoför krizi tedarik krizine, tedarik krizi imalat ve enerji krizine dönüşmüş durumda. Nakliye sürücü sayısının talep karşısında eksik kalması İngiltere'de market raflarının boşalmasına benzin istasyonlarının depolarında yakıt kalmamasına neden oluyor. Dünyanın en ücra köşeleri bile iklim krizinin tetiklediği doğal afetler, sağlık sorunları ile ekonomik ve sosyal sıkıntılarla karşı karşıya. Our company is now Meta. WhatsApp kullanıcılarından bir sözleşmeyi kabul etmelerini istedi. Kişisel verileri koruma kurulu devrede ve WhatsApp hakkında inceleme başladı. Dijital göç gündemdeki sıcaklığını koruyor. Benim adım Yevgeni Gringo. ile hem uydu iletişim kapasitemizi artırıyor, hem mevcut uydularımızı yedekliyor, hem de yörünge haklarımızı garanti altına alıyor. Gerçekten tarihi bir an. Dünyanın en büyük ve gelişmiş teleskobu James Webb uzaya fırlatıldı. Jeff Bezos üç kişiyle birlikte uzaya gidiyor. Ülkeyi terk etmek isteyen binlerce kişiye geçtiğimiz günlerde şu anda bulunduğumuz Kabil Havalimanı'nın apronuna akın akın gelmişti. 6 Ocak kongre baskını Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en kara günlerinden birinci. New administration and pray for its success in keeping America safe and prosperous. hope, not fear. Belarus-Polonya sınırına gelen göçmenler öncelikle hemen arkamda görmüş olduğunuz Polonya sınırında kendi imkanlarıyla bir kamp kurdular. Bu kadar polisinin yaptığı plastik merkezi iki kere bacağımdan Bayraktar TB2 400 bin uçuş saatini başarıyla tamamladı. Milli teknoloji hamlesi tek nefeste sizden yolları mutluları yaşadık. Versin benim kızımı, ben kızımı istiyorum. Kızımı almadan gitmiyor. Ya Allah! Bismillah. Anadolu Efes basketbol takımımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Yeah! <laughs> Adımar, şampiyonu. Toprak Razgatlıoğlu son dönüşü de yapıyor ve dünya şampiyonluğu geliyor. Tarihimizin ilk dünya şampiyonluğu bu. Şampiyon İtalyan. Bizim bağlığımız adalet içindir. Mezarlardan bile yükselen